Baba.
Hangi yüzle baba diyorsun bana? Benim için öldün sen.
Alo, Salim Efendi.
Vur hadi vur. Sanki daha önce yapmadığın şeymiş gibi.
Öyle yaparsan görüş falan yok sana.
Tamam gardiyan, gidelim zaten. Ben göreceğimi gördüm, diyeceğimi dedim.
Hadi o zaman.
Ben diyeceğimi demedim daha.
Tamam gidelim.
Yok öyle kaçmak. Bak şu fotoğrafa. İyice bak. Torunundu bu senin. Bugün ölüm haberini aldım.
Ne diyorsun sen Asiye?
Niye şaşırdın? Senin yüzünden öldü o. Sen öldürdün bebeğimi.
Ben kendi torunumu niye öldüreyim Asiye?
Sen baba olmayı bildin mi de dede olmayı bileceksin. Ölümden korkar gibi korkuyordum senden ya. Baba dediler mi dizlerim titriyordu. Bu mu lan babalık? Bu mu evlat sahibi olmak?
Bu yüzden mi evlat acısı çektirdin bana?
Ya ne yapacaktım? Öldürmeni mi bekleyecektim? Hamileydim ben. Sen ne yapacaktın? Olsun kızım. Bakarız bir şekilde mi diyecektin? Yoksa namusum diye yerlerde sürüyüp öldürecek miydin beni? Cevap versene.
Ben senden bir tek şey istedim. Namusuma.
Yeter ya! Daha kaç can lazım senin namusunu temizlemek için? Asiye'yi öldürdün, torununu öldürdün. Daha kaç can lazım ya?
Ben böyle olmasını ister miydim Asiye?
Asiye deme bana. Asiye öldü. Sen öldürdün. Selen'im ben. Anladın mı?
Bütün suçlu ben miyim yani? Sizin hiç mi hatanız yok?
Akla kendini şimdi. Bütün suçu üstümüze at, tamam mı? Şunu bil, seni hiç affetmeyeceğim. Ne seni ne de o kıymetli karını.
Dayan. Kaç yılın almış ki cezan? Bir hatan var ise geçmişi silmez ki zaman.
Gelir gelmez huzur bırakmadınız insanda, yeter!
Belki
Adına sen de. Terbiyesiz.
sahipsiz olmaktı
Sen hep bize kız babam. Sen sadece bize kız. Aldın getirdin bu karıyı başımıza, sen hep bizi harca.
mahpus.
Gecenin bir vakti mahallenin itiyle kopuyla.
Benim kızım yapmaz öyle şey. Benim Minem yapmaz. Sen fitledin değil mi babamı? Kudurdun tabii, evde oturdun nişana gelemedin diye.
Ulan ne biçim konuşuyorsun ananla sen? Doğru konuş.
Annem falan değil o benim. Yeter be yeter. Namus deyince mi geldi aklına baba oğlu?
Geberteceğim şimdi ikinizi ha.
Yapma oğlum. Karısından başka kimseyi gözü gördüğü yok. Ne bir şefkat ne bir sevgi. Hayvan mıyız biz?
Bize
Babalık mı lan bu?
Ulan Allah seni bana sınamak için.
bize gelir gider kuşlar gibi dünya bize uzak durur düşmanmışız gibi.
Namusuma zeval getireni yaşatmam. Gebertirim ulan! Allah'ıma kitabıma gebertirim!
Gidelim mi lütfen?
Hayat acımasız mı bu kadar? Çocuklar bile affetmeyi unuttular. Sordum, günahı olmayan mı var? Kanuna göre bir beni suçlu buldular. Akşamlar bize umut olur mu belki her bahar bize gelir gider kuşlar gibi dünya bize uzak dur bize uzak durur düşmanmışız gibi.
Canım babam.
Akşamlar
Eğer sana bir şey olursa bunu yapanın yanında bırakmam.
olur mu belki her bahar gelir gider kuşlar gibi dünya bize
Yaşatmam onu. Keşke hiç girmeseydim o oyuna.
düşmanmışız gibi.